Merhaba arkadaşlar, bugün Pods Finance'ın yeni bir testneti var. Onu gerçekleştireceğim. Başlamadan önce şunu söyleyeyim, herhangi bir ödül garantisi yok. Onunla ilgili bir duyuru yok. Yalnız böyle platform testlerinde mainnet'ten sonra belli ödüller olabiliyor, airdroplar olabiliyor. Böyle bir şey olabileceğini düşünerek ben böyle testler gördükçe gerçekleştiriyorum. Zaten çok uzun sürmediği için, not kurma vesaire bir şey olmadığı için bir kaybımız da yok. Yani en fazla on beş yirmi dakika sürüyor. on beş yirmi dakika yapıp bir kenara attığınızda ileride bir şey çıkarsa elinize bir, bir ödül geçmiş olur. Ben o yüzden gördükçe böyle güzel gördüğüm projeleri gerçekleştiriyorum. Şimdi ilk önce ilk önce bunların test ağını bizim MetaMask'imize ekleyeceğiz. Öncelikle şuradan ağ eklemeyi gerçekleştirelim. Şuradan geldik. Network. Network. Şimdi buraya ayarları kopyala yapıştırla kendi Medium sayfalarında paylaştıkları şekilde kopyalayıp yapıştırıyorum. Bunu da zaten yorum kısmında bütün linkleri paylaşacağım. Oradan bulabilirsiniz. Bunların hepsine ulaşacaksınız. Şunu da kopyalayalım. Evet, evet artık bu ağa geçmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi üst tarafta. Gördüğünüz gibi üst tarafta da gözüküyor. Artık oradayız. Şimdi ilk önce test tokenlarını almamız gerekiyor. Bunun için şuradaki adresimizi kopyalıyoruz. Gelip şuraya yapıştırıyoruz. Dedik. Sonra şuradan bakın onayladık. Token transferi gerçekleşti. Şimdi şuraya basalım görmek için. Göstermedi. Göstermesi lazım ancak göstermiyor. Gelmiş zaten bakın. Orada göstermedi ama burada geldiği görünüyor. Tamam, burayla işimiz bitti. Şimdi zaten ağı geçirdiğimiz için sadece bağlanacağız şu anda. Şu anda bizim ihtiyacımız olan o. Şurada bağlandık.
Tamam, şu an bağlanıyor. Şu an bağlandı, gördük. Şurada sol altta şuraya tıklı, tıklıyoruz. Bize bu sayfayı açıyor ve bizim test tokenlarını almamız gerekiyor. Şimdi onun için almak için de şuraya basıyoruz. Bakın tekrar bizden uyarı istiyor. Onaylıyoruz. Gelmesi biraz uzun sürüyor olabilir. Tamam, şu an işlem gerçekleşti. Bakalım, tıklayalım buraya da. Evet, gerçekleşmiş görünüyor. Orada geliyoruz. Bakalım burada gösterecek mi? Evet, buradan ilk işlemleri yapmaya başlayalım. Şu ikisi sonlandığını söylüyor ikisinin. Şu hemen şurada ilkine gerçekleştirelim. Buraya sıfır virgül bir yazacağım. Bana bunu verdi. Şuradan onay istiyor. Şunu kapatayım. Az önce deneme amaçlı bir tane yapmıştım. Tamam, işlemi hızlı bir şekilde gerçekleştirdi. Şimdi buraya tıklayıp burada göreceğiz ama onun öncesinde şunu söyleyeyim. Burası sizde, şurası sizde açık olmayacak. Şu bölge sizde açık olmayacak. Oraya bir kere basmanız gerekiyor. Ben az önce zaten az sonra yapacağım işlemde de başka bir çiftin işleminde orada orası yine kapalı gözükecektir. Orada da görürsünüz. Şimdi işlemimizi gerçekleştirdi. Expo'sundan da bakın gerçekleştirdiğini gördük. Şimdi burada bir de tekrar satalım. Bakın sıfır bir adet almıştık. Böyle gözüküyor. Bakın onaylıyoruz önce. Onayladık. Yani bunu approve etme gibi düşünün. İşlemleri kısa sürede onaylıyor. Yani şuradan onayladık.
Tamam. Bu da onaylandı. Tamam. Elimizdekini tekrar geri vermiş olduk. Şimdi geri gelelim. Bir tane de D A I ile yapalım. Buna tıkladık. Yine sıfır virgül bir yazalım. Pro ediyoruz. Videonun başına da dediğim gibi böyle platformlar güzel airdroplar yapabiliyor. Yani nadir de olsa güzel airdroplar yapabiliyor. Zaten işlemler de çok kısa ve basit olduğu için böyle testleri atlamamak gerekir. Yani bazen not kurduğumuzda bile ödüller çok düşük oluyor. Yani Clover'ı ben kurmamıştım ama kuranlar bayağı pişman oldu. Verilen ödüllerden dolayı çok çok düşük ödüller verdiler. Yani elli dolar, yüz dolar ödüller verdiler. Böyle platformlar bazen çok daha iyi airdroplar yapabiliyor test yapanlara. Kesinlikle yapmalısınız. Kendiniz gördüğünüzde de yapın. Dursun kenarda, kaydını alın. Yani yazın bir yere dursun. Takip edin Discord'larını özellikle. Çünkü bazen airdroplar yapıldığında o platformdan claim etmeniz gerekiyor. Claim etmezseniz airdrop'unuz siliniyor. O yüzden kesinlikle takip edin. Bu işlem de tamam. Tekrar satmış da olduk. Tamam, burada iki tane zaten işlemi gerçekleştirdik. Bir tane de şunu yapalım. Az önce approve bot ettiğimiz gibi yenisine gerek yok. Şunu tekrar onayladım. Evet, geldi tekrar. Ha, şey yapacaktık. Resel yapacaktık. Şöyle geldi. O yapıyoruz. Bunu da bir de açmak gerekiyor. Her bir çiftin sayfasında, sekmesinde açmamız gerekiyor. Yaptık. Resel yaptık tekrar. Ayrıca girdiğim testlerin güncellemelerini Telegram kanalında yapıyorum zaten. Çünkü bazen ödül oluyor ya da başka bir işlem gerekiyor. Onların güncellemelerini orada yapıyorum. Yorum kısmında da kanalımın linkini bulabilirsiniz.
Bu da tamam. Tamam, burası tamam. Buradan da sell işlemi vardı. Zaten bunu da yine bir gerçekleştirdik demin ama bu da farklı bir işlem. Bakın burada da farklı bir işlem var. Bunu gerçekleştirelim. Aslında her sekmede yapmış olmak, iki üç işlem yapmış olmak yeterli. Tamam, bunu da gerçekleştirmiş olduk. Bize zaten beş bin adet yapabilirsin şeklinde gözüküyordu. Bunu da gerçekleştirdik. Şurada bir işlem daha yapalım. Sell işlemi sıfır iki yapalım. Yani işlemler çok seri, yakında mainnet'e geçeceklerini yazmışlar. Zaten attığım linkte de görürsünüz. Yani bu şekilde sorunsuz, yani şu an sorunsuz gözüküyor. Sorunsuz ve hızlı bir şekilde geçebilirlerse ilgi göreceklerini düşünüyorum. Bayağı da takip ettiğim bir projeydi. Tamam, bu da tamam. Daha şu üçüncüyü de yapalım. Garanti olsun. Buradan da bir tane yapmış olalım. Yine herhangi bir bug vesaire hata bulduğunuzda da az önce gösterdiğim Discord linkinde, kanalında orada formlar var. Doldurup yolluyorsunuz. Ben biraz daha inceleyeceğim zaten, bulursam ben de yollayacağım. Bazen onlara özel ödüller de veriliyor. Yani incelemenizi bulursanız da yollamanızı tavsiye ederim. Yani bundan hata mı olur deyip de yollamayıp sonradan pişman olabilirsiniz. Yani ne buluyorsanız yollayın. Kabul edip etmemek onlara kalmış. Bu da bitti. Şimdi burada lig kısmına geçtik. Buradan da şunu seçelim. sıfır nokta bir. Şu an mesela bizde yok. Seçemiyoruz. Yani yapamıyoruz. Gidip üst taraftan buradan almamız gerekiyor. Tekrar gelelim. sıfır nokta biri alalım. sıfır nokta bir E T karşında yüz altmış bir adet almış olalım. Buradaki işlem de gerçekleşti hemen. Hemen pool'a geliyoruz. Tıklıyoruz. Maksimum bakın sıfır virgül bir. Sola tıkladık.
Buradaki karşılığını da E T H olarak gösteriyor bize. Onayladık. Şimdi bir ikinci onay daha istemesi lazım anladığım kadarıyla. Approve ediyoruz bir nevi. Tamam. İkincisini de onaylıyoruz. Tamam, bu da gerçekleştirdi. Heh, tamam, şimdi oldu. E, alttaki P M'in şuraya karşılığına tıklamamız lazım. Yani şunun maksimumu, bunun maksimumu birisini birbirini karşılaması gerekiyor. İkisini ekleyeceğimiz için. Ben bir an duraksadım, anlayamadım. Bu şekilde yani hangisinden fazla, hangisinden az varsa ona göre eşitlemek gerekiyor. Şuradan add liquidity dedik. Onayladık. Bunun işlemleri biraz daha uzun sürüyor. Tamam, bu da gerçekleştirdi. Şunu açalım linki. Tamam. Gerçekleştirmiş. Şimdi bu bunu biraz e, üzerinde çalışsın. Sonra buradan şuradan şöyle getirip yüzde yüz yapacağız. Dışarı çıkaracağız. Biraz dursun diyorum. Şimdi dayıdan yapmak için şuradan biraz dayı alalım yine. Gelelim şuraya. sıfır nokta bir karşılığında alış gerçekleştirelim. Tamam, bu da bu da tamam. Gelelim geriye. Pool'a geçelim. Dayı buraya geçtik. Şuradan sıfır iki maksimum. Şunların ikisini de ayrı ayrı yapması için bekliyoruz yine.
Şu anda bir yükseliş dönemi olduğu için Bitcoin'in, yani aslında bugün bayağı bir geri çekilme oldu da genel olarak bir yükseliş döneminde olduğumuz için projeler arka arkaya çıkıyor. Yani normal zamanda bu kadar fazla proje arda arda çıkmaz. O yüzden bu dönemi iyi değerlendirmek lazım. Yani gözünüze iliştikçe girin, gördükçe girin. Yapın, böyle dursun kenarda. Notunuzu da alın bir yere, dursun kenarda. Takiplerinizi de yapın. Atlamayın bunları. Yani geçmişte zaten araştırırsanız e, çok mükemmel ödüller veren airdroplar olmuştur. Hiç beklenmeyecek ödüller olmuştur. Yani bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi bizim vardı. Ekledik. Şundan da iyi şimdi ekledim. Biraz dursun. Dursun. Şurada biraz daha inceleyeyim. Burada yaptığımız, bakın solda activity kısmından yaptığımız bütün işlemler görünüyor. Bu kadar aslında. Şurada tıkladığımızda zaten şu an kovandayız. Buralarda bir şey yok. Şurası ayarlar. Tıkladığımızda ayar sayfası geliyor. Bakın görüyorsunuz zaten burayı demin göstermiştim. Yani üç tane şey var zaten. Bunlara şey yapmıyoruz. Ellemiyoruz. Bunlar otomatik şey yapıyor. Yani benim demin az önce yaptığım şeyi bildiğim kadarıyla bunlar otomatik yapıyor. Onun dışında bir şeyleri yok bildiğim kadarıyla. Şimdi burada bir beş dakika bekleyeceğim ben. Biraz pool'da gözükmesi için bir beş on dakika bekleyeceğim. O yüzden videoyu kesip tekrar devam edeceğim biraz sonra. Evet, yeterince bekledikten sonra şimdi pool'lardan ekle, eklediğimiz linkleri çıkaralım. Şuradan remove'a tıkladık. yüzde yüz, yüzde yüz, move. Hmm. Biraz geç geliyor. Tamam. Şimdi onayladık. Tamam, bunu geri çektik. Şimdi diğer pool'u geri çekelim. Şuydu galiba. Hop. Değil. Şu.
Bir de hangisiydi bu? Görmedim. Hı. Şurada. Aşırı tıkladık. Bu işlemi de yaptıktan sonra testi bitireceğim. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Siz de isterseniz daha fazlasını yapabilirsiniz. Zaten yapılan işlemler standart. Aynı, çok büyük bir ayrıntısı yok. Kısa bir test yapmanızı öneririm. Evet, testi burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.